Günaydın. Ne yapıyorsun yavrum?
İyiyim. Sen ne yapıyorsun?
Gözlük çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
Beğendim. Dün dünkü ödülden sonra nasılsın?
Teşekkür ederim.
Nasıl hissediyorsun?
Karışık hissediyorum yani e, tek güzel şey dündü benim için.
Değil mi? Beraber.
Bugün biraz yine yastayım, siyah giyindim.
Yok, aa, evet senin için yaz.
Evet.
Olsun.
Olsun, toparlanmaya çalışıyorum.
Evet evet. Ama dün çok güzeldi ya.
Karaları bağlamışsın niye?
Efendim?
Dün çok güzeldi evden. Buradaki ortamdan sonra orası bayağı rahatlattı bizi doğa.
Evet, güzeldi. Mental açıdan da çok dinlendiğimizi düşünüyorum.
Gittiğimiz yer de evet evet gittiğimiz yer de çok iyiydi.
Sen olduğun için de daha güzeldi benim için.
Evet benim için de öyleydi. Kahvaltı da çok iyiydi. Keşke bugün de aynı kahvaltı yapabilseydik.
Keşke.
Kahvaltı yaptılar kızlar.
Olsun.
Arkadaşlar kahvaltı yaptık, A T V sürdük.
Arkadaşlarımız yapar.
Ya. Su detay ver bize.
Anlat.
Anlatacağım kızlara.
Bekliyorum.
Anlat anlat. Gerçi izleriz zaten beraber.
<laughs> Ay evet.
İyi dedikodu döndü mü peki?
İzleriz.
İzleyelim. Bardaklarımız hazır. Getireceğim birazdan.
Onları getir olur mu?
Tamam.
Kullanmak
Getirdim getirdim.
Eyvah eyvah.
istiyorum hemen.
Sen de mi yaptın?
Ey. He?
Tüh patladı final.
Biz dün beraber aldık.
Tüh patladık ya falan.
Bu, biz dün bu arada suyla beraber aldık.
Ufuk sen de
Bak şimdiden
Evet.
mi derken?
söylüyorum, sonradan aa benden görüp yaptın ne deme diye.
Bak bizden görüp yapmışlar, görüyor musun?
Hayır oğlum, nereden göreyim?
Duyuyor musun Su?